Eser sergileniyor. Ama satın almak isteyen olursa.
Fuar şöyle aslında fuar bu sene hani her zamankinden biraz daha hani buruk ve üzüntülü başladık. Tabii ki iki tane arka arkaya bir şeyimiz oldu. Hem deprem hem sel felaketimiz. Burada hani vefat edenlere başsağlığı diliyoruz. Yaralı olanlara da acil şifalar diliyoruz. Şöyle bu sene biraz daha hani 14 çeşitlerimiz var. Alyans bilezik var. Rafineri tarafımızda işte gram altınlarımız var. Bunları tüm Türkiye'den işte 3500 ila 4000 kuyumcu arasında müşterimiz var. Bunlarla buluşturmaya için buradayız. Onun haricinde ise ayrıyeten hani bu sene bu haftanın anısı olarak 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin kutlamasını kutladığımız bir hafta. Buna istinaden de 1/100 oranında 18 kilo altın kullanarak yaptığımız bir anıt var. O anıtın ufak bir versiyonunu yaptık. Yaklaşık 20 milyon TL'ye mal oldu. 23 günde gibi bir sürede yaptık. Yani şu ana kadar biraz hani ilginç tepkiler alıyoruz. Çünkü hani bu kadar şey değildi. Hani biz de geçen sene mesela miğfer yapmıştık. Alparslan'ın miğferini yapmıştık. Bu sene de hani özellikle hani buraya şeye Çanakkale haftasına geldiği için böyle bir şey deneyelim dedik. İlk önce hani biraz acaba olduk ama daha sonradan da çok rahatlıkla hızlı bir şekilde tamamladık. Yani o Çanakkale'de gördüğünüzün birebir aynısı. Bütün bakarsanız işte işlemeleri, o askerleri, deniz tarafında olan ayrı işlemeleri var. İşte alt tarafında tavanında bakarsanız bir bayrak, ay yıldızımız var. Yani onun aynı birebir aynısını işledik yani en ince detaylarına kadar. Saf altından yapıldı. Onun içinde 18 kilo geliyor zaten ve işte 20 işçiliksiz, hani bizim kendi ustalarımızın elinden çıktığı için işçilik koymuyoruz. Ama işçilikli Yaparsak bunu tabii ki 20-25 arası milyon TL arası gelir. Yani bana göre Çanakkale haftası olduğu için simgesi diyebiliriz yani. Talep edilirse tabii ki değerlendiririz ama şu an için hani öyle bunu satmak için biz bir yapmadık. Sadece hani bizim kendi ustalarımızın elinden böyle bir şey çıkabilir diye ustalarımızdan da gelen taleple böyle bir şey yapalım istedik. Şu an için yok ama hani onu biraz da aslında şeye göre değerlendiriyoruz. Gündeme göre değerlendiriyoruz. Yani hafta hangi haftaya denk gelirse ne yaparsa ona göre planlama yapıyoruz. Ama hani şu anda şunu yapalım diye planladığımız bir dönem şeyimiz yok. Yani programımız yok aslında.
20 gram.